Merhaba arkadaşlar, Fakiroloji'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün tadımız kaçık. Talihsiz İstanbul'a geldiğimizde bir olay yaşadık. Gördüğünüz üzere gözlüğüm değişik, yüzümde gözüküyor mu bilmiyorum, yaralar var. Sol kolum çatlak. Buna da şükür diyerekten bir trafik kazası geçirdim. İstemsizce frenlerimin tutmamasından dolayı, hava boşluğu olmasından dolayı ki buna çok dikkat ederim ben bakımlarıma. Fakat ya hava boşluğu vardı ya hidroliğim boşaldı. Şu anda bunun sağlamasını yapabilecek durumda değildik. Arabam tırın arkasına çarpmam, altına girmem sonucu perde çıktı. Fotoğrafları zaten göreceksiniz. Şu anda bu videoda aracımı bu şekilde satışa verdiğim için üzerinden sökeceğim şeyler var, alacağım evraklar var. Onları sizlerle birlikte toparlayacağım. Ve son kez olarak arabamıza veda edeceğiz. Bugün günlerden cumartesi. Yarın pazar günü Ankara'dan bir alıcı geliyor. Ve aracı çekiciye yükleyip artık elveda diyoruz. Üzülerekten. Sizlere bu video yayınlandığında büyük bir ihtimalle bu arabayla ilgili 2-3 tane daha video gelmiştir diye düşünüyorum. Ne zaman bu videoyu da koyacağımı, yani yayınlayacağımı bilmiyorum. Çünkü İstanbul'da işler değişti. İşte sağlık problemlerimle uğraşıyorum. Bacaklarımla ilgili problemim var. Daha yeni yeni toparlanmaya çalışıyoruz. Bakalım şimdi böyle arabamıza bir geçelim. Ben çekiciyle getirdim, indirdim. Şimdi üzerindeki brandayı kaldıracağız ve almam gereken şeyleri alacağım. İçerisinden tesisatımı sökeceğim. Araba bu şekilde. Toparlamayı çok düşündüm. Ama büyük bir ihtimalle benim gücüm el vermez. Hani ne kadar mantıklı olur, ne kadar bunu bu şekilde kullanmak mantıklı olur veya bunu yaptırıp satmak ne kadar mantıklı olur bilinmiyor çünkü airbag falan da açtı. Şimdi üzerinden alacağım, yani gece göremedim, birkaç ampulüm bir şeyim var. Onları kurtarayım. Nerede ne kurtarsak kârdır mantığıyla.
Ya öyle bir şey ki far çıkmış, yani bir fotoğraf var orada gösteririm. Far kopmuş ve tek parça halinde çıkmış. Bu benim uzunlarımdı. Hala çalışıyorsa tabii ki. Uzun farımdı. Bundan bir tane daha olması lazım. Onu ben söküp acaba attım mı, ne yaptım? Hatırlamıyorum. Şimdi birazcık baktım videoyu kapattıktan sonra da çok fazla kurtarabileceğimiz, hani böyle başka bir arabaya da olsa takabileceğimiz içeride, yani motor kısmında bir şey yok. Zaten dediğim gibi far filan patlayıp çatlamıştı. Yani gitmişti, uçmuştu. Ya şöyle ki şu anda ne kurtarsam kârdır diye bakıyorum. Çünkü zaten alan adamın da işine büyük bir ihtimalle yaramayacak. Bozuk falan olabilir. Ben yine tamir ederim, kullanırım diye düşündüm. Şimdi bu arabadan bizde iki tane var. Bir tanesi bundan kasa olarak farklı. Kasa olarak derken model olarak farklı daha doğrusu. Aynı kasayı kullanıyor fakat özellikler farklı. Bunun üzerindeki double ekranı sökeceğim. Şimdi. Öylesine baktım bir yüzeysel olarak da şu anda yok galiba. Şimdi içine geçelim. İçerisinden alacaklarımızı alalım ama ilk önce arabayı getirelim buraya.
Artık tek kardeş kaldı.
Artık tek kardeş kaldı. Şimdilik şu bagajı açalım ve subwoofer'ı buraya getireceğiz. Mesela şu çantamı alacağım. Bu kazada fena parçalamış bu nereye çarptıysa.
Oo.
Bu gidecek. Bu benim park sensörümdü. Ha, park sensörüm değil o. Varex'in şeyi o. Bunlar bizim ayakkabılar zaten. Bijon anahtarım lazım olur. Seneye de kullanırız. Krikom. Kriko da lazım olur ya.
Diğer trikomuz kırılmıştı.
Şunu İstanbul'a bırakacaktık, unutmuştuk, hatırlıyor musun?
Evet.
Bunu da.
Yanlışlıkla bizimle geri geldi.
Aha. Sopa arıyorduk. Sözde. Bu ne, bunlar rotiller, bunlar hediyem olsun. Ya da baban takar lan.
Lazım mı ki babama?
Bunları ya bakımda takar. Bu olur ona ya. Bu olur olur.
Emin misin olacağını?
Bunu şöyle ayırayım da diğer arabaya takarız.
O ne?
Şu Giresun'dan aldığımız şemsiye.
Daha hiç kullanmadık.
Bu ne? Polen filtresi. Bu da babanın işine yarar.
Aynen o yarar.
Bu da babanın işine yarar. Selfie çubuğumuz. Şimdi şu çöpleri alalım.
Onlar bizim orijinal plakalarımız.
Evet.
Onları almamıza gerek var mı?
Yok.
Ha?
Yok. Şu çöp, bu da çöp. Bunlar maskelerimiz. Bunları da diğer arabaya koyalım ya.
İşte onlar kirlenmiş ya. Arka koltuğa bırakırız onları da kalsın.
Bunlar kalsın.
Şu üstündekini sökecek misin?
Üstündeki plaka APP'leri, üzerindeki APP'leri sökeceğim, anı olarak kalsın diye duvarıma asarım evde.
Şey nerede peki?
Ne?
Ön plakamız bizim kare.
İçeride. Şimdi yaklaştın mısın içeriye? Şurada bir monoamfimiz var. Bu monoamfiyi çıkartacağım şimdi. Monoamfimizi çıkardık. Daha sıfır bu ya. Çok kullanılmadı bile. <clears throat> Kapatayım da. Daha sonra sıkıntı olmasın. Bu da inşallah yeni arabamızda. Takmak dileğiyle şöyle geçeyim. Diğer arabaya koyayım bunu. Tesisatımızı sökmeye devam ediyoruz.
Bizim aküden aldığımız enerji bu. Hadi bakayım çalış şimdi.
Değil mi moru?
Yok, şurada bir bas ayarlamak için şeyimiz var. Ne derler buna? İşte basın yüksekliğini şeyini ayarlıyor. Ben bunu yapıştırmış mıydım ya? Yapıştırmıştım galiba. Evet, gel. Gelecek. Geldi. Bunun arkasında da aynı şekilde şöyle şey vardı. Böyle çift taraflıyla bunu da yapıştırmışız. Şuradan bir delik açmışız. Oradan geçirmişiz. Şimdi şuradan ittirdim. Buradan çektim. Çıktı bu. Şimdi bunu çeksek çıkacak mı? Yoksa motorun oradan mı çekeceğiz? Bu önemli.
Motordan mı çekecekmişiz?
O kaydediyor mu?
Evet.
Orada sıkışmış ya. Orada neden?
Acaba kapı kapalı olduğu için çekememiş olabilir misin?
Son mantıklı şeyler söylüyorsun biliyor musun? Şu kabloyu şöyle bir kurtarayım ben. Onu oradan bir çekeyim.
Ben burada kapıyı tutayım. Ya aşkım. <laughs> Gerçekten komiksin bazen.
Zeka fışkırıyor.
İçine doğru sokayım da bir rahat edelim. Artık airbag patlak değil.
İstanbul'a geldikçe kendi arabamızı kullanacağımız için.
Şurayı kırmışım amına koyayım dizimle direkt.
Evet, orası dizinle kırıldı.
Ben de sonra diyorum ki dizim neden ağrıyor? Ağrır tabii.
Buraları da.
Şimdi
Dikkat et, onda da elektrik olabilir o zaman.
düz tornavida. Evet, radyomuz çıktı. Bu radyoyu diğer arabaya takacağız. Fakat şunlar lazım olacak mı? Belki olacak. Belli olmaz. Bütün tesisatı söktük. Arabadan değerli birkaç eşyamız vardı. Onları aldık. Yani boşalttık. Şimdi arabayı geri toplayacağım. Geri topladıktan sonra tekrardan arabanın üzerinde birkaç inceleme yaparız. Kontrollerimizi yaparız. Sonra diğer arabaya radyo montajı yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem, yapamazsam ustaya götüreceğiz zaten. Buradaki radyoyu ona koyayım. Radyosuz olmasın. Görüşmek üzere. Şimdi diğer araca geldik. Şunu değiştireceğim. Şu kırıkmış diğeriyle. Bir de radyoyu değiştireceğim. Şunu da sökelim. Kadranları da mı değiştirseydik?
Ben bunun kadranını daha çok beğeniyorum.
Aslında bir şey söyleyeceğim. Baban airbag ne işine yarayacak babanın? Takalım ona.
Babamın airbag'ini alıp ona mı takalım?
Ha.
Toparlamış oluruz arabayı.
Sadece airbag olsa mevzu.
Airbag'de iş düzelir bence. Ki sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun da airbag'i patlamış zamanında.
Zannetmiyorum ya.
Çıkmadı.
Tamam, bu çıkmadır. Torpidosunda bir problem var mı bunun? Artuncuğum kırsaydın ya yavrum.
Tamam, sıkıntı değil. Bu zaten diğerine gidecek. Başka nerede bunun şeyi vardı ya?
Bence bir yerde daha var yani.
Bunun başka neredeydi ya? Hatırlıyorum bir yerde vardı da.
Ben de.
Zor mu geliyordu? Ne oluyordu?
Acaba şunları da mı çıkartman lazım?
Şunları da bir sökeyim bakayım ne oluyor.
Senin teybinin buna uymama ihtimali gibi bir şey yok ama değil mi?
Göreceğiz.
Hayır, öyle yazıyor ama internette falan. Kasalar aynı, gövdeler de aynı.
Göreceğiz diyorum ya. Sert davranmak lazımmış.
Zafer.
Şimdi şunu da bir söksek acaba
Neden?
çalışacak mı? Çok merak ediyorum. C, tut.
Gelmeme gerek var mı oraya? Ne ara söktün be?
Şöyle bir dönüştürücü lazımmış. Abi eski hırsızlardan kim kaldı?
Bir de şurada bir şeyler var.
Şimdi onlar pek bir şey değil de. Bunun arkaya oluyor mu? Buna da bir dönüştürücü lazım galiba.
Aynen.
Buraya takılıyor. Bunda hemfikiriz.
Şey Allah'tan <laughs> videoya çektik ya oradan buluruz eğer yanlışsa.
Bu güç için. Şu şuralardan bir yere takılıyor ses için. Tamam, bu buraya.
Elektrik falan çarpmaz değil mi sana?
Heh.
Araba çalışmıyor ki şu an. Gelmez o bence.
Şu birleşecek.
Tamam.
Bu anten. Şimdi kontak.
Onlar falan bağlanmıyormuş zaten.
Bu bu şeyin üstündeki tepedeki şeyin olacak.
Emin misin?
Aha.
Ha, evet.
O zaman diğer kablolara bir bakalım. Bakalım.
Biliyor musun? Bas sesi bekledim böyle pıt diye.
Senin telefonun nerede? Ha, bende. <coughs> Hiçbirini indirmemişsin kanka.
Aa. Ama indirili vardı ya. Bunların hepsi indirilmişti. Evet bak indirilmiş simgesi var. Ne? Hah.
Bu çalışıyor. Daha kötü oldu amına koyayım. Antenin de sizin sıkıntı mı var ya?
Yo.
Neyse. Biz şimdi buraları biraz toparlayalım. Sonra bakacağım, belki ekleyebileceğim bu arabaya başka farklı özellikler vardır. Sonra görüşürüz. Tschüss. Şimdi burayı taktık. Aa, bunun çubuğunu takmadık.
Evet.
Onu unuttuk. Bekle, hemen geliyorum. Onu da takalım. Ha, şöyle çıkma parçamızı buraya. Evet, cincik gibi oldu. Bu araba bitti. Diğer kapıyı aç istersen. Bu arabaya da radyomuzu change ettik. Bunun üzerine emaneten koyalım. Bu şekilde oldu. Arabanın içini temizledik. Ya.
Yapabileceğimiz kadar elimizden geldiğince işimize yarayabilecek parçalarımı aldım, getirdiğim parçalarımı aldım. Artık üzgünüm ki veda zamanı geldi. Yarın inşallah hayırlısıysa araba gidecek. Şimdi küçükten arabanın üzerini kapatalım. Üşümesin.
Hepsini oraya yığmana gerek yok. Şuraya radyatöre doğru da koyabilirsin ki.
Sen de haklısın.
Ben alayım onu.
Ha, bu arada kimse yanlış anlamasın. Bütün parçaları teker teker zamanında biz para verdik.
Evet.
Yani bu arabanın artık hurda olarak sattığım için, daha doğrusu alıcı artık toplayacak mı, ne yapacak bilmiyorum. Bu şekilde alacağım. Yani onun da fazla bir işine yaramayacak. Büyük bir ihtimalle satarken de ona kâr edeceksin. Zaten içerisinde birçok şeyi kırıktı. Bu şekilde satacak artık. Üstünü de örtelim. Bugün de acılar içerisinde veda ettik arabamıza. İnşallah yeni arabalarımızda veya yeni bir durumda arabada artık konuşamıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, bize abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sizler de bizi sevin, destek olun. İnşallah bir daha böyle bir video çekmeyiz. Gerçekten acımız yani büyük. Bu araçlar evet araba denilebilir, otomobil denilebilir, dört tekerlekli denilebilir. Ama emin olun ne hayaller vardı, nereleri gezdik eşimle birlikte. Güzel zamanlarımız, saatlerimiz oldu. Bunun için teşekkür ederim. Senin için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere, esen kalın.